Of be, bu sıcak ne böyle? Yeter artık, bıktım bu havadan. Bu sıcakta çalışamam ben. Bu böyle olmayacak. Ben gideyim bir yerde serinleyeyim en iyisi.
Of ya, evde otur otur çok sıkıldım. Biraz dışarıya çıkayım da dolaşayım en iyisi. Bu ne böyle? Lan bu sıcak ne? Resmen eriyeceğim sıcaktan. Ben hayatımda böyle sıcak görmedim, şu güneşe bak. Yanıyorum. Hayır olamaz. Çok sıcak. Yüzüm yanıyor. <laughs>
He, Kemal abim değilmiş ya. Kemal abi.
Yanıyorum. Çok sıcak.
Kemal abi nereye gidiyorsun ya bu sıcakta?
Kerem yeter artık, ben daha fazla dayanamıyorum. Yaz geldiğinden beri hava çok sıcak.
Kerem komiser, Kemal ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz? He, iyiyiz fakir, sen ne yapıyorsun? Hava bugün çok sıcak.
Evet ya, harbiden de çok sıcak. Sıcaktan piştim yani.
Bakın size ne diyeceğim. Madem hava bu kadar sıcak, o zaman yürüyün biz de tatile gidelim.
Hı, doğru ya, Kemal doğru söylüyor. Tatile gidersek serinleriz. Aa, güzel fikir, benim de işim yoktu zaten bugün.
Evet, benim de yok. O zaman dört kişi kankalarla tatile gidiyor muyuz?
Vallahi gidelim bence, yoksa ben bu sıcakta eriyip gideceğim.
Ee, tamam o zaman neyle gideceğiz? Araba var mı sizde? Valla ben de araba yok abi ya, valla ben fakirim biliyorsunuz.
Zengin, senin araba nerede? Senin arabayla gidelim tatile.
Vallahi Kemal, ben de arabayı daha dün tamire verdim yani. Benim araba tamirhanede, benimkiyle de gidemeyiz.
Ee, ne yapacağız o zaman? Neyle gideceğiz tatile? Yürüyerek gidemeyiz ya.
He, şuraya bakın, taksi geliyor. Taksiyle gidelim işte, ne güzel.
Evet evet, durdurun şu taksiyi çabuk.
Hop taksi, dur bakayım sen, dur.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Ulan bu beni görmedi mi yoksa? Taksi sana diyorum, gelsene. Heh, aferin.
Buyurun ağabey, hizmetinizdeyim, Taksim'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk birader, tatile gideceğiz biz, götürebilir misin?
Ağabey ayıp ediyorsunuz ya, tabii ki götürürüm, buyurun abi arabama.
Oh tamam güzel, araba da hazır, hadi gidelim o zaman.
Yalnız ağabey benim arabada üç kişilik yer var, siz dört kişisiniz, o yüzden biriniz dışarıda kalacak ha.
He, nasıl yani? Arabada üç kişilik mi yer var?
Aynen abi, üç kişilik yer var vallahi, birisi gelemeyecek.
Eee ne yapacağız o zaman, kim gelmeyecek?
Vallahi beni ilgilendirmez, ben giderim arkadaş.
Kerem bence sen gelme oğlum. <laughs>
Hı, Kemal abi ben niye gelmiyorum ya, Allah Allah, ben de sıcaktan piştim.
Kerem oğlum sen polis değil misin? Şehirdeki suçlularla ilgilen, ne işin var senin tatilde?
Ya Kemal abi zaten şehirde suçlu falan yok, Allah Allah, ben de geleceğim, bana ne?
Ulan sen abine karşı mı geliyorsun hıyar? Sen gelmiyorsun diyorsam gelmiyorsun.
Neyse, Kemal abi diyorsa yapacak bir şey yok, hadi gidelim biz.
Hı, saçmalamayın, durun, geri gelin, beni almadınız, beni almadınız.
Allah kahretsin ya, şunlara bak, bensiz gittiler. Ne yapacağım ben şimdi? Yürüyerek gideyim en iyisi. Bensiz tatile gitmek neymiş göstereceğim onlara.
Oh be, ne iyi ettik de geldik buraya. Şuna bak ya, çok güzel burası.
Evet ya, şurada biraz güneşlenelim, sonra da denize girelim, olur mu?
Olur olur ya, ne güzel oldu. <laughs> Kerem de gelmedi.
Evet ya, Kerem gelse şimdi boş boş konuşur, kafamızı şişirirdi.
Aynen öyle, boş verin siz Kerem'i, eğlenmenize bakın.
Bensiz tatile gidersiniz demek, sorarım ben size şimdi, bekleyin. İşte buldum sizi zengin, ben de geldim, gördün mü?
Ulan tatile geldik, güneşleniyoruz, hala kulaklarımda Kerem'in sesi var.
Aynen ya, bana da geldi şimdi.
Fakir, ben buradayım zaten zengin, alo görmüyor musunuz beni?
He, lan biz sana gelme demedik mi? Hergele sen polissin, şehirde kalacaksın.
Niyeymiş o, Allah Allah, tatil yapmak benim de hakkım.
Ulan ne laftan anlamaz adamsın. Eskiden de böyleydin sen. İstemiyoruz seni ya. Niye geliyorsun? Düş yakamızdan.
Ne oldu, kıskandın mı yoksa beni? Allah Allah, eskiden de beni kıskanırdın zaten.
Eyvah fakir, kardeşler arasında kavga çıkacak şimdi.
Lan ben ne seni kıskanacağım Hergele. Sen polissin. İşlerin başında durman lazım.
Aynen öyle Kerem komiser ya, Kemal doğru söylüyor. Ya hırsız gelirse ne yapacağız o zaman?
Sanki benden başka polis yok yani, Allah Allah.
Ulan sen çok olmaya başladın. Ben senin ağzına bir tane çakacağım şimdi. Gel buraya.
Hadi ya, kolay mı öyle, gel sıkıysa çak bakalım.
Ulan ben senden iki kat daha kaslıyım. Hem de ben senin abinim. Gel lan sen buraya.
Aa abi dur, vurma. Aa, ne yapıyorsun ya, dur ya. Aa, Allah Allah, dur abi ya, dur.
Ulan ben sana diklenme demedim mi lan bana? He? Ulan ağzını burnunu kırarım böyle.
Aa kafam, gözüm, bunun hesabını soracağım.
Hadi lan oradan, hesabını soracakmış. Defol git, bir daha sakın seni burada görmeyeyim.
Göreceksin sen, bunun hesabını soracağım sana, görürsün.
Yürü git, Allah Allah, anca gidersin.
Benim acilen çok kaslı olup Kemal abimden intikamımı almam lazım.
Birisi kaslı olmak mı dedi?
Hı, evet, benim acilen kaslı olmam lazım da sen kimsin?
Benim adım Kötü İksirci. Gördüğün gibi bir sürü iksir satıyorum.
Nasıl yani, kaslı olma iksiri var mı sende?
Tabii ki de var ama kaslı olma iksiri biraz pahalı.
Ne pahalı mı, ne kadarsa vereceğim, yeter ki kaslı olup Kemal abimi döveyim.
Kaslı olma iksiri tam olarak on bin lira.
Ne, on bin lira mı? Çüş be, adam mı kazıklıyorsunuz siz?
on bin lira verirsen çok kaslı olursun.
on bin lirayı nereden bulacağım ya ben? Tamam tamam, ben sana geri döneceğim, tamam mı? İksiri hazırlamaya başla sen. Benim acilen bir yerlerden on bin lira bulmam lazım. Ne yapacağım ben?
Oo Kerem komiser, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hoş bulduk, kolay gelsin. Bu arkamdaki arabayı görüyor musun? İşte ben onu satmak istiyorum.
He, Ama komiserim bu polis arabası. Biz bu polis arabasını ne yapacağız ki?
Vallahi ne yaparsanız yapın, orası beni ilgilendirmez. Bana acilen para lazım. Kaç para istiyorsunuz bu arabaya?
Vallahi normalde bu arabayı almayız ama bu arabayı satıyorsanız on bin lira veririm.
Ne, on bin lira mı? Lan ben bu arabayı zamanında yüz bin liraya aldım.
Yani Kerem komiser siz bunu kullanmışsınız, hırsızları kovalamışsınız, bununla yıpratmışsınız.
Eee yani?
O yüzden araba eskimiş yani, o yüzden on bin lira verebiliriz.
İyi be, tamam tamam, Allah Allah, ver on bin lirayı, ihtiyacım olmasa satmazdım.
Komiserim sorması ayıptır, siz şimdi bu arabayı satıyorsunuz ama.
Eee satıyorum yani.
Şimdi bir hırsız gelse siz onu nasıl kovalayacaksınız arabasız, koşarak mı?
Eee sen çok fazla soru sorma, ver benim paramı ben gideceğim, hadi eyvallah.
Allah Allah, manyak mıdır nedir, şuna bak.
İksirci ben geldim, al bakalım, burada tam olarak on bin lira var.
Tamamdır, iksiriniz hazır. Bunu içersen çok kaslı olursun.
Tamamdır, içiyorum, İnşallah işe yarar.
Tabii ki yarar komiserim, çok kaslı olacaksınız için.
Haydi bismillah, içiyorum iksiri. Ho! Aa! Nasılım, kaslı oldum mu? Hı? Söyle bakalım.
Vay canına, gerçekten de çok kaslı oldunuz.
Vay be, şu kaslarıma bak, gerçekten de kendimi çok kaslı hissediyorum.
Evet, gerçekten gördüğüm en kaslı insan sizsiniz.
<laughs> Şimdi bu kaslarımı kullanarak Kemal abimi döveceğim ve ondan intikamımı alacağım. Hoppa, kaslara bak be, kaslara bak. Efsane oldum ben.
Hayret bir şey ya, deli midir nedir?
Evet, nerede o Kemal? Lan Kemal, gününü göstereceğim sana, gel buraya.
Hı, aman yarabbi, bu karşımdaki kaslı adam Kerem komiser mi? Yoksa ben rüya mı görüyorum?
Evet evet fakir, ben de görüyorum. Kerem komiser mi o? Çok kaslı.
He, ama bu imkansız. Kesin bizim başımıza güneş geçti. Hayal görüyoruz.
Hayal falan görmüyorsunuz, ben gerçeğim ve de çok kaslıyım.
He, nasıl ya? Gerçek mi?
Vay canına Kerem komiser, bu kadar kısa sürede nasıl kas yaptın sen?
Önemli olan bu kasları nasıl yaptığım değil, bu kasları nasıl kullanacağım.
Ee, şey Kerem kardeşim, biliyorsun ben senin abinim.
Hiç boşuna kıvırtma, birazdan seni bir güzel döveceğim, intikamımı alacağım.
Kardeşim yanlış anlaşıldı. Kardeşler arasında olur böyle şeyler. Gel sarılalım, barışalım.
Yok yok, benim sinirim seni bir güzel dövmeden geçmeyecek.
Eyvah fakir, Kerem komiser harbiden de çok sinirli var ya.
Aynen öyle, mahvedecek Kemal'i, mahvedecek.
Siz bekleyin, şu Kemal abimi bir halledeyim, sıra size de gelecek, merak etmeyin.
Eyvah, yandık biz, yandık.
Kerem kardeşim ne olur dövme beni. <laughs>
Hiç boşuna ağlayıp zırlama, döveceğim seni, içimi soğutacağım.
Kerem kardeşim biz kardeşiz, ben senin abinim, anlaşabiliriz, yalvarırım dövme beni, yalvarırım.
Madem öyle sizi bir şartla affederim.
Tamam, kabul ediyoruz. Neymiş o şartın?
Aynen öyle ya, bizi dövme, ne yaparsan yaparız, ne istersen.
Evet evet, bu saatten sonra dayak yemeye hiç niyetim yok.
Dayak yemek istemiyorsanız benim kölem olacaksınız, hizmet edeceksiniz bana, anlaşıldı mı?
He, kölen mi olacağız?
Evet, ben bugünlük tatil yapacağım, siz de benim kölelerim olacaksınız.
Hayır ya, öyle şey mi olur, hayret bir şey.
O zaman dayak.
Tamam tamam, dayak yok, ben kabul ediyorum. Kölelik yaparım ben, tamam kabul.
Evet evet, ben de kabul ediyorum, yeter ki dövme bizi.
Oh be, dünya varmış. Köleler getirin bakalım, yiyecek getirin.
Buyurun efendim, pizzanızı getirdim. Buraya bırakıyorum efendim, afiyet olsun.
Aferin aferin, sağ ol. Fakir sen de gel ayaklarıma masaj yap.
Emredersiniz efendim, geliyorum hemen.
A- aferin aferin, güzel masaj yap. Ovala iyice oralara, ovala ovala, evet.
Of ya, bu ne böyle, ayaklarınız çok kötü kokuyor, İğrenç.
Çok konuşma da ayaklarıma masaj yapmaya devam et hadi.
Kerem komiser efendim, buyurun efendim, emirlerinizi açığım.
Kemal sen de biraz dans et, eğlendir beni hadi bakalım şaklaban.
Tabii ki efendim, dans ediyorum ben de. Nasıl ama, iyi miyim efendim?
Güzel güzel, iyi güzel, devam et, dans et, eğlendir beni.
Ne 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 ne. Nasıl efendim, hoşunuza gitti mi? Ne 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 ne.
Aferin aferin, güzel, devam et fakir, sen de ayaklarımı güzel temizle çabuk. Oh be, vallahi tatil gibisi yokmuş, yanımda da kölelerim. <laughs>
Ceren aşkım, kurt gibi acıktım. Yemek hazır değil mi?
Ay Kemal aşkım, evde yiyecek hiçbir şey yok ki, ne hazırlayayım?
Ne? Nasıl yani? Evde yiyecek hiçbir şeyimiz kalmadı mı?
Ay hayır aşkım ya, hiçbir şey kalmadı dolapta, pazara gideceğim, para da vermiyorsun.
Ceren aşkım, yani biliyorsun ben çalışmıyorum, paramız da yok.
Ay iyi de Kemal, ne yapacağız o zaman, açlıktan öleceğiz mi biz?
Haklısın Ceren aşkım, bu aileyi ileriye götürmek için çalışmam lazım.
Evet yani parasız yaşayamayız, bir an önce bir iş bul kendine.
Ceren aşkım merak etme, kendime çok güzel bir iş bulacağım ben.
Ay inşallah kendine iş bulur da bu fakirlikten kurtuluruz yani.
Benim kendime acilen iş bulmam lazım.
Dondurmacı geldi dondurmacı. Buyurun dondurmalarım on lira.
Merhaba dondurmacı, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, buyur, dondurma mı istiyorsun? Neli vereyim sana?
Yok yok, ben dondurmacı olmak istiyorum, dondurma istemiyorum.
Ha, ne, dondurmacı mı olmak istiyorsun kardeşim? Yok ya, Allah versin, hadi git buradan.
Ya kardeşim ne olacak, ben de bir tezgah açarım, kendi paramı kendim kazanırım yani.
Kardeşim sen ruh hastası mısın ya? Yok diyoruz sana, olmaz diyoruz, anlamıyor musun? Sen dondurmacı olamazsın.
İyi be iyi, Allah Allah, gidiyorum ben.
Hadi yallah, dükkanın önünü kapatma, yürü.
Ulan dondurmacı olamadık, başka ne iş yapabilirim ki? He, lan şurası da ne? Arda'nın bakkalı. Belki burada bana göre bir iş vardır.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun, yardımcı olayım size.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Merhabalar, kolay gelsin. Ben patronla görüşecektim.
Evet, buyurun beyefendi, patron benim.
He, patron sen misin? İyi ama sen daha çocuksun.
Ne olmuş yani, çocuğum diye buranın patronu olamaz mıyım?
Yani şey...
Buyurun, siz ne iş demiştiniz?
Ben iş başvurusu için gelmiştim, çalışmak istiyorum.
Yok kardeşim, burası zaten küçük bir bakkal yani, ben çalışanı ne yapayım?
Ulan velet, benimle düzgün konuş, döverim seni.
Ya yürü git, şuna bak, kaç yaşına gelmişsin hala benden iş dileniyorsun, yürü.
Ulan hay ben senin var ya. Ulan kimse bana iş vermiyor. Nerede çalışacağım ben o zaman? Bugün de iş bulamadık. Neyse Kerem'in yanına gideyim en iyisi. Ha lan orada ne yazıyor öyle? İşçi aranıyor. Vay canına, demek polis memuru alıyorlar. Kerem kardeşim ben geldim.
Oo Kemal abi sen mi geldin? Gel abi gel otur.
Kerem bu dışarıda gördüm de tabelada işçi aranıyor yazıyor.
Ee, şey evet abi ya tek başıma yetişemiyorum, o yüzden işçi arıyorum.
Kerem oğlum ben de iş arıyorum zaten, beni alsana yanına, ben de polis olayım.
<laughs> Abi ne kadar şakacısın ya.
Ne şakası oğlum, şaka falan yaptığım yok, ben de iş arıyorum zaten, al beni yanına.
Ya abi ben seni nasıl işe alayım ya, sen polislik yapmayı bilmiyorsun ki.
Ne var oğlum, çok basit, suçluları yakalayacağım işte.
Yok abi yok ya, ben seni yanıma falan alamam, sen benim kardeşimsin yani, insanlar yanlış anlar.
Ya Kerem madem eleman arıyorsun al beni işte, ben senin abinim.
Yok abi ben seni alamam ya, sen zaten polislik yapmaktan ne anlarsın?
Ulan hergele sen çok mu iyi polissin, ben senden on kat daha iyi silah kullanırım.
Ya abi çocuk oyuncağı sanma bunları, oyuncak tabanca değil bizim kullandıklarımız.
Ulan beni polislik sınavına sok, senden daha iyi olursam bu işi bırakacaksın, kabul mü?
Bak abi üzülürsün sonra.
Sen söyle bakalım, kabul ediyor musun?
Sana şöyle söyleyeyim, sen benden daha iyi polislik sınavına gir, benden daha iyi silah kullan, ben bu işi bırakırım sana veririm.
Tamam anlaştık, yürü o zaman gidiyoruz.
İşte parkura geldik. İlk önce bu parkuru iki dakika içinde bitirmen lazım.
He, ne var ki burayı geçmeye, çocuk oyuncağı.
Ama dikkat et, eğer parkurdan düşersen düşeceğin yer lavlar yani, diri diri yanarsın. Öyle çocuk oyuncağı sanma.
Sen merak etme, ben burayı geçeceğim şimdi ve polisliği senin elinden alacağım. İşte başlıyorum, hop. İşte gidiyorum, başaracağım bunu, göreceksin. Hadi buradan da çıkalım. Evet işte çok az kaldı. Buradan karşıya atlayacağım. Hı, Ee, işte yukarıdayım.
Hı, oha ya, bu parkuru nasıl yapıyor bu?
Son olarak da buradan aşağıya ineceğim. Evet, inelim. Evet, işte bu.
Tamam, ilk aşamayı geçtin ama hala benden iyi değilsin. Şimdi silah kullanacaksın.
Silah kullanmakta ne var ya, çocuk oyuncağı. Senden daha iyi bir polis olduğumu kanıtlayacağım.
Hadi be oradan, buraya geçtin diye sevinme hemen. Asıl zor kısım yeni başlıyor, yürü. Evet, şimdi atış poligonundayız. Karşıdaki hedef tahtasını sarıdan vurman lazım. Eğer dışarıya sıkarsan elenirsin.
Tamam, yapacağım, göreceksin. Bir polis olacağım.
Hadi be oradan, sen daha hayatında silahın sesini tutmadın. Nasıl yapacaksın bunu?
Merak etme, yapacağım. Bana yapamazsın de sonra otur izle.
Hiç boşuna hayal kurma. Benden daha iyi silah kullanamazsın.
Eğer senden iyi kullanır, senden iyi ateş edersen polisliği bırakacaksın. Şehrin polisi ben olacağım.
Tamam, kabul, başla.
Evet, hazırım. Ateş edeceğim şimdi. Nişan alıyorum. Ateş! İşte bu! Ateş!
Hı, ama nasıl? Hepsini nasıl vurdun?
Sana demiştim çocuk oyuncağı, şimdi sıra sende.
Sen vuruyorsan ben zaten hayli hayli vururum.
Vuramazsan iddiayı kaybedersin ve şehrin polisi ben olurum.
Öyle bir şey olmayacak, vuracağım hepsini, çekil şuradan. Evet, ben de nişan alıyorum. Ateş! Ateş, işte bu! Aa, hayır!
<laughs> Oğlum nereye ateş ediyorsun lan?
Hayır olamaz, Allah kahretsin, ne yaptım ben, vuramadım.
Demek ki neymiş, fazla iddialı olmayacakmışsın. Çıkar üniformanı. Bu şehrin yeni polisi artık benim. Evet Kerem, bundan sonra şehrin polisi benim. Hadi bakalım, defol buradan.
İyi be, gidiyorum, ne halim varsa gör ama eminim bu yüzü de eline yüzüne buluşturacaksın bu işi.
Lan yürü, daha konuşmayı bilmiyorsun. Senden daha iyi polis olduğum için kıskanma.
Aynen aynen, kesin öyle olur, göreceğiz seni.
Ulan ne var ki polislik yapmakta, Allah Allah, adamları alıyorsun hapse atıyorsun. Neyse ben de boş durmayayım. Gideyim de çalışayım biraz yani, böyle olmaz.
Dondurmacı buyurun, dondurmalarımız on lira, buyurun efendim.
He, lan dondurmacı, ne yapıyorsun sen burada?
Dondurma satıyorum, görmüyor musun?
Sen bana iş vermemiştin. Burada dondurmayı satmayı yasaklıyorum. Seni hapse atacağım.
Ne iyi de ben yıllardır burada dondurma satıyorum, ne yasağı?
Beni ilgilendirmez. Ben yeni polis oldum. Eskiden sen bana iş vermemiştin. O yüzden seni tutukluyorum. Yasak bu. Yürü.
Ben böyle saçma şey görmedim ya, Allah Allah.
Zamanında bana kötü davranan herkesten intikamımı alacağım. İşte Arda'nın dükkanı. O bana kötü davranmıştı. İş vermemişti.
Hı, Kemal abi hoş geldin, polis mi oldun?
Evet, ben artık polis oldum ve burayı mühürlüyorum.
Ne, mühürlüyor musun? İyi ama neden? Ben yanlış bir şey yapmadım.
Sen bana iş vermemiştin önceden, hatırladın mı?
Evet hatırladım, iyi de bu yüzden dükkanımı mı kapatacaksın?
Bana iş verseydin böyle olmazdı işte. Bak ben polis oldum.
İyi ama ben bir suç işlemedim yani, dükkanımı kapatamazsınız.
Bu şehirde on sekiz yaşından küçüklerin, çocukların dükkan açması O yüzden kapatıyorum burayı, hadi.
Ne böyle saçma şey mi olur ya, eski köye yeni adet.
Bana bak, eğer bana karşı koyarsan hapse atarım seni ha.
İyi be tamam, mühürlersen mühürle, Kerem komiser senden daha iyi polisti zaten.
He, ne dedin sen? Ne dedin?
Dedim ki Kerem komiser senden on kat daha iyi bir polis.
Ulan sen bana hakaret edersin ha, seni hapse atıyorum, yürü. Win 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 win. He, bu ne yapıyor ya? Dur bakayım, dur sen dur.
Hı, polis var burada, buyurun memur bey.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Motorun önünü neden kaldırdın?
Ee, memur bey bildiğiniz gibi bu çok güçlü bir motor, o yüzden kendisi kalktı yani, ben bilerek yapmadım.
Hadi lan oradan, kendisi kalkmışmışmış. Yürü, in motordan, bağlıyorum motorunu.
Ne, motorumu mu bağlıyorsunuz? İyi ama bunu yapamazsınız.
Bal gibi de yaparım. Ben polis değil miyim? İstediğimi yaparım.
İyi ama ön kaldırdıysam cezasını kesin gönderin yani, ben de öderim, motorumu almak da ne?
Hayır, kuralları değiştirdim. Motorunu bize vereceksin, in çabuk.
Vermezsem ne olur?
Vermezsen doğru hapse atarım seni.
Hayret bir şey ya, ben böyle saçma şey görmedim. Şikayet edeceğim sizi, göreceksiniz, şikayet edeceğim.
Yallah, kime şikayet ediyorsan et. <laughs> Vay be, motor harbiden de çok güzel gözüküyor. <laughs> Ulan şuna bak, ne kadar eğlenceli. <laughs>
Hı, Rüzgar oğlum niye ağlıyorsun?
Baba, polisler motorumu aldı.
Ne, Kerem komiser niye böyle bir şey yaptı ki?
Baba, Kerem komiser gitmiş artık, onun yerine Kemal abi polis olmuş.
Ne, iyi de benim niye bundan haberim yok? Fakir mi yaptı?
Bilmiyorum baba ama şehirdeki herkes şikayetçi yani, herkes şikayet ediyor.
Allah Allah, bize sormadan nasıl böyle bir şey yaparlar? Ben bir gidip konuşayım fakirle.
Baba, Kemal abi motoruma el koydu, kendisi sürüyor ya, geri al motorumu.
Tamam tamam Rüzgar, merak etme oğlum, geri alacağım motoru. Bak sen şu Kemal'e ya, bizden gizli iş yapıyorlar.
Zengin ne oldu ya abi ya, niye çağırdın beni?
Fakir, duydun mu? Kerem komiser istifa etmiş, onun yerine Kemal gelmiş.
Ne? Nasıl olur bu ya? Bizim niye haberimiz yok?
Ben de onu diyorum fakir, biz bu şehrin başkanı değil miyiz? Bize niye haber vermiyor bunlar?
Doğru söylüyorsun zengin ya, yürü bakalım gidelim konuşalım şunlarla.
Vallahi zengin, fakir, biz iddiaya girdik, Kerem komiser kaybetti. Artık polis ben oldum.
Zengin, fakir, abim doğru söylüyor. Evet, iddiaya girdik, kaybettim.
O zaman yapacak bir şey yok, takipçilerimize soracağız. Arkadaşlar, şehrimizin polisi kim olsun? Kemal komiser mi yoksa Kerem komiser mi? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Aynen öyle, Kerem komiser mi daha iyi bir polis yoksa Kemal komiser mi, yorumlara yazın.
Arkadaşlar beni destekleyin. Bu şehrin polisi benim artık.
Eğer beni seviyorsanız beni destekleyin arkadaşlar.
İkisini de seviyorsanız ikisini birden destekleyin, ikisi polis olsun. Hadi arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz.